Uzun bir aradan sonra yedi gün yedi faaliyet kaldığı yerden devam ediyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak yaralarımızı hep birlikte sarıyoruz. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, Kahramanmaraş ve Hatay'ın ardından Gaziantep'e ziyarette bulundu. Yerli ve yabancı karavan tatilcilerin daha güvenli ve konforlu bir alanda konaklayabilmeleri için karavan parkı kuruyoruz. Ülkemizde gerçekleşen deprem felaketinde itfaiye ekiplerimizin bölgelerde kullandığı arama kurtarma ekipmanlarını tanıttık. Çok amaçlı tasarladığımız Akdeniz Üniversitesi Katlı Otopark projemiz tamamlandığında afet toplanma alanı olarak da kullanılabilecek. Pelerinsiz kahramanlarımız yangın çıkış nedenlerini konu alan konferans düzenledi. Antalya'mızı depreme karşı daha dirençli bir şehir haline getirebilmek için hazırladığımız deprem master planı çalışmalarımız devam ediyor. Depremzede öğrencilerimiz için Atabem şubelerimizde ücretsiz üniversite hazırlık kursu eğitimi veriyoruz.